Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim ağır sıralı bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara. Yazmamın zemin renginden beş yüz yirmi numara. Haki yeşili dört yüz elli altı numara. Böyle bir rengim var. Numarası yok hanımlar. İplerim polyester altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Bugün modelimin ön hazırlığını bu şekil hazırladım hanımlar. Ara yoluna on tane zürafa yaptım. Baştaki zürafadan ipimi ortalayıp bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi yana alarak ikinci sırayı yapıyorum. İpimi karşıya alarak üçüncü sırayı yapıyorum. Elimle tutuyorum. İplerimiz üst üstüne gelmesin hanımlar. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. bir, iki, bu ara yoluna onar tane bu şekil zürafa yapıyorum. Beşinci zürafam, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ara yoluna on tane zürafa yaptım. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. İğnemi pırpırın ortasından geçirerek bir düğüm atıyorum. Hafif yana doğru kaydırıyorum. İçerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Hafif de yana kaydırdım. Pırpır mesafesi bırakıyorum. Pırpırın içerisinden batarak bu tepeye üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptım. İğnemle topluyorum. Tepeye ipimi iki defa dolayıp düğüm atıyorum. İyice parmağımla bastırıp düğümü sıkıştırıyorum. Buradaki ipimi de kesiyorum. Pırpırların arasında kalıyor. Kötü bir görüntü olmuyor hanımlar. Pırpırın boşluğuna batarak ipimi indiriyorum. Buradaki ipimi ne gergin ne de bol bırakıyorum. Ölçülü bir şekilde ayarlıyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Hafif de yana doğru kaydırıyorum. Boşluğun içerisinden batarak tepeye üç tane pırpır yapıyorum. İğnemle pırpırlarımı topluyorum. Tepeye ipimi iki defa doluyorum. Sıkı düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi indiriyorum. Kanatlarını birazcık açıyorum. Ortadaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Pırpırın içerisine batarak küçük bir tane pırpır yapıyorum. İpimi yana alarak ikinci sırayı yapıyorum. Bu teknikte tek düğüm çalışması yapıyorum. Üçüncü sırayı yapıyorum. İplerimiz üst üstüne gelmesin. Elimle yukarıya doğru çekiyorum. Düzgün bir şekilde.
Pırpırın boşluğundan batarak ipimi sabitliyorum. İpimi düğümün arasına gizliyorum. İpimi karşıya alarak düğüm atıyorum. Burada büyükçe bir yuva oluşturdum. İpimi başa alarak burayı iki sıra yapıyorum. Fazlalığını alalım. İkisi de eşit şekilde olmasını isterim. Boşluğun içerisine batarak iki sıra ip yapmıştım. Boşluğun içerisine batarak ipimi birazcık yukarıya çıkarıyorum. Bu şekilde hanımlar, sıkı bir düğüm atıyorum. Pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım, iki, üçüncü pırpırı yapıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. Beşinci pırpırı yapıyorum. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane pırpır yapıyorum. Elimle düzeltiyorum. Eşit bir şekilde dağıtıyorum pırpırlarımı. Bir sonraki aşamaya geçiyorum. Yazmamın zemin renginden olan ipimi alıyorum. İpimi buradaki boşluğa batarak düğüm atıyorum. Sıkı bir düğüm attım. Pırpıra batarak araya zürafa boyutu kadar mesafe bırakıyorum. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. Hiç pırpır, bir pırpırı bırakmadan, geçiş yapmadan her birine ayrı ayrı batıyorum. on tane pırpırım var, onunla da düğüm atıyorum. Zürafalarımı yaptım. Buradaki kanada boşluğuna batarak modelimi tamamlıyorum.
Elimle yukarıya doğru topluyorum. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Modelimin arka yüzü. Soldan sağa gelenler için hanımlar. Bir de bu şekil yazmamın üzerinde tutayım. Diyeceksiniz bura niye diğerleriyle eşit değil? Bura köşede olduğu için bu şekil duruyor hanımlar. Bir de şu şekil tutayım. Yazmamın üzerinde. Yazmamın markası Cenk hanımlar. Bir de içerisindeki desenlerini açayım yazmamın. Bu yazmamla defalarca model paylaştım. Yazmam yeni değil hanımlar. Yazmam dolunca kenarlarındaki oyalarını kesiyorum. Bitirdin mi diyenler için bitirmiyorum. Günübirlik model paylaşmaya çalışıyorum. Ben sipariş almıyorum hanımlar. Sadece model paylaşmaya çalışıyorum günübirlik. Bu şekil böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım bin iki yüz bin üç yüz T L'lerde yapardım hanımlar. Çokça zaman isteyen bir model. Modelim ayrıntılı bir model hanımlar. Benim görüşüm bu. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Fiyatı pahalı buluyorsanız ara yolunu biraz daha açabilirsiniz. Fiyatı da düşürebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.